Bu tür yürek yakan acı olaylardan önemli olan sonuçlar çıkartabilmek, doğru sonuçlar çıkartabilmek, dersler çıkartabilmek. O hayatları geri getirme şansımız yok ama benzer vakaların yaşanmaması için nerede, nasıl ihmalkarlıklar, sorumsuzluklar, vurdum duymazlıklar varsa onların açığa çıkartılması demek. Niçin bunları yaşıyoruzun cevabını aramak gerek. Yani burada çok açık bir şekilde insan eliyle yapılmış usulsüzlükler, ihmaller, vurdum duymazlıklardır bu sonucu ortaya koyan.
Evet.
Yani harfiyen her şey o otelde olmuş olsaydı, en basit bir duman dedektörü, bir sinyal sabaha karşı oluyor, çoğu uykuda. Birkaç kişi fark ediyor, onlar diğerlerini uyandırmaya çalışıyor. O görevi duman dedektörü yapacak.
Ya.
Otel inleyecek sesle.
Maalesef çalışmamış alarm.
Çalışmamış.
Yangın alarmı yok.
Evet, belki de çok kolay, biraz hızlanarak, tabii birazcık hızlanarak, biraz koşarak falan hepsi kurtulacaktı.
Onu kurtulanlar anlattılar zaten. Işıkta tabelalar yok. Çalışmamış.
Tabii onlar çalışmamış. Şimdi bu kadar açık. İnsan acı duyduğu şey bu.
Evet.
Ve göz göre göre yani adeta bir cinayet, adeta değil, adetası bile fazla. Bunu yapmamak demek bir gün yangın çıkmayacağının garantisi olmayacağına göre o zaman bilerek, isteyerek, tahammüden aslında bir anlamda buna göz yummuş.
Maalesef.
Kim? İşletmenin sahibi. Bir numara budur ya.
Doğru.
Çok açık. Şimdi zaten böyle durumlarda ben depremde de benzer bir şey. Yani aynı cümle orada da geçerli. Bir zincirdir, biliyor musunuz? Yani adına ihmal deyin, suç deyin, vurdum duymazlık deyin, neyse o usulsüzlük ve suç niteliği taşıyan şey bir zincir gibidir. Birçok kişi bir anlamda orada payına düşeni ve kötü bir şekilde ona katıldığını görüyorsunuz. Ama kuşkusuz birinin payı daha çok mudur? Olabilir. Depremde de benzer şey olur. Ruhsat veren, kaçak yapıyı yapan, onu yaptırtan, bilerek oturan, her birinin bir payı var. Burada da benzer bir şey var. Önce kim? Oranın sahibi.
Hemen zaten gözaltına alındı.
Gözaltına.
İlk olarak alınan tabii.
Evet.
Patron kim, sahibi kim o.
Tabii, sahibi.
Hukuk böyle çalışıyor.
Kesinlikle.
Yasalar böyle işliyor, böyle başlıyor.
Elbette.
Önce
Sonra geriye ne kalıyor? Ondan sonra şey başlıyor. Yani işin mevzuat gereği denetleme süreçleri.
denetleyen,
Evet. Bir de şeye bakmak da gerekiyor.
ihmalkarlıkta bulunan kurum.
Acaba mesela bu gibi durumlarda bu denetleme sürecinin mevzuat açısından eksik bıraktığı herhangi bir husus var mı? Ya benim ilk aklıma gelen şu. Ben bir vakıf üniversitesindeyim. Oranın mensubuyum. YÖK'ün bir yan kurumu diyelim, denetleme kurulu var. Rutin olarak bilir ki vakıf üniversiteleri her yıl YÖK şeyiyle, görevlendirmesiyle o denetleme kurulu üyeleri tarafından görevlendirilen kişiler, uzmanlar tarafından denetlenir. <clears throat> Genellikle de işte belli bir ayı vardır onun, eğitim, öğretim yılının başlangıcıdır. Eylül, Ekim'den itibaren başlar, Kasım, Aralık'a kadar sarkabilir. Onun bir mevzuatı var. Eksikler, gedikler, usulsüzlükler neyse onları o sürede tespit etmeye çalışır o denetleme kurulu ve onun müeyyideleri var. Bu rutindir ve her yıl yapılır, düzenli.